İyi günler indirim avcısı takipçileri. Selamlar, saygılar. 24 Haziran Cuma'dan itibaren BİM marketlere gelecek ürünlerin kataloğunu sizlere yapmıştık. Bugün sabah gittik, mağazada çekim yaptık. Bütün ürünleri çektik. Birkaç ürün hemen tükendi. Onları çekemedik. Piknik seti 60 lira. 7 yaş ve üzeri aktivite kitapları 12,5 lira. Mangal 50 santimlik 115 lira. Kare badya var arkadaşlar. Evet, kare badya 19,5 lira görüyorsunuz. Zambağın. Termo piknik çantası 65 lira. İzolasyonlu çanta 8 litre. Termo piknik çantası 29,5 lira. 25 litrelik Ice Max'in 49,5 lira. Ice Max'in 15 litrelik izolasyonlu çantası 39,5 lira. 32 santim kavurma sacı vardı. 160 lira arkadaşlar. Bayan viskon pantolon var. 45 lira. Erkek çocuk şortlu takım 9-10 yaş. 49,5 lira o da. Penyesi çok güzel arkadaşlar. Çocuk tişört 24,5 lira. İki rengi vardı. Erkek geniş askılı şort takım Casilli'nin şortlu takım 90 lira. Erkek basic tişört. O da 40 liradan satıştaydı. Animasyon balon seti vardı arkadaşlar. 12,5 lira. Altılı ahşap dekoratif figür Kral Şakir temalı 14,5 lira. Oyuncaklar vardı yine. Luna bebek puseti 22,5 lira. Kral Şakir geniş ailem. Kim al oyna karma. Eğlenceli dikkat oyunu vardı arkadaşlar. Loop Loop oyunu vardı. 90 lira. 250 parça puzzle var. 22,5 liradan satışta. Muhteşem Dedektifler oyunu var arkadaşlar. 70 lira fiyatı. Çaylardaki indirim devam ediyor. Onu da tekrar göstermek istedim. Tiryaki çay 53 liradan satışta. Rize turist çayı da 54 liradan satışta. İndirim devam ediyor. Evet, 4,5 litrelik çelik termos Fakir 590 lira. 2 litrelik termos bitmişti arkadaşlar. 170 liraydı. Hemen tükendi. Mutfak tartısı 60 lira. Boyama kitabı 10,5 lira. Nature Love'ın bambu kesme tahtası Desenli kahve bardağı 5,75. Şef bıçağı var arkadaşlar. 40 liradan satışta. Et dövme demiri 50 lira. Masat var arkadaşlar bıçak bilemek için 80 lira. Şefin satırı, çeşitli bıçaklar vardı. Şefin satırı 80 liraydı. Bıçaklar kahvaltılık 80 lira. Tek fiyat mutfak ürünleri vardı arkadaşlar 9,75. Salata meyve kasesi 37,5'tu. Melamin tabaklar vardı iki çeşit. Onların da fiyatı 19,5 liraydı. Su şişesi vardı 29,5 lira, 1,5 litre. Evet, bardaklar vardı arkadaşlar. Üçlü Nova meşrubat bardağı 44,5. Altılı su bardağı yanı 59 lira. Lavın saklama kapları vardı 23,5. 720 cc 29,5. 400 cc 24,5 liraydı. Paşabahçe'nin Üsküdar çay bardağı takımı vardı. 12 parça 39,5. 3 Nova su bardağı 39,5. Borcam'ın kırmızı kapaklı tenceresi 39,5. Lavın saklama kabı 1150 cc 40 liradan satışta. Tek fiyat çelik ürünler vardı Şef'in 79 lira. 24 Haziran Cuma'dan itibaren BİM'e gelecek ürünleri sabah gidip canlı canlı sizin için görüntüledik. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.